Altılı Analiz ekibinden herkese merhaba. Yine bir cumartesi Adana programında sizlerle beraberiz. 9 koşulu yoğun bir programda 2 altılı bulunuyor. Birinci altılı birinci koşuda, ikinci altılı dördüncü koşuda başlıyor. Sizlere bunların videolarını ayrı ayrı atacağım. Şimdi birinci altılı başlıyorum. Birinci koşu 3 yaşlı İngilizlere ait şartlı 5 1900 metre bir koşu. Günün ilk koşusu gerek dikkat çeken orijini ve kazandığı son yarışıyla 5 numaralı Kesir Rising'i günün ilk bankosu olarak sizlere öneriyorum. Yanına at yazmak isteyecek olanlar kendi tuttuğu atları yazabilirler ama ben yanına at yazmayacağım. 5 numaralı Castle Rising'i tek tutuyorum. Günün ikinci koşusu 3 yaş İngilizlere ait Maiden satış bir koşu. Burada yarış hayatlarında hep başarısız safkanlar bir araya geldiler. Bu koşuda iki safkan diğerlerinden biraz ön plana çıkıyor. 1 numaralı Black Thunder ve 3 numaralı Almira Linda. Bunlar bu koşu için yeterli olup sıralamam 1 ve 3'tür. Günün 3. koşusu altının 3. ayağında 4 yukarı İngilizlere ait şartlı 3 1900 metre kum pistte yapılacak. Bu koşuda burada size iki safkan öğreneceğim. Birincisi son yarışları vasat olsa da kalitesiyle 1 numaralı Angels Boy. İkincisi yine Adana pistini seven ve son yarışı güzel bir bincilik yapan 6 numaralı Stone Falcon. Bu iki safkan buraya yeterli olacaktır. Sıralamam 1 ve 6. Dördüncü koşu 4 yaşları Araplara ait handikap 14 1900 metre kum pistte yapılacak bu koşu. Size burada bir banko daha önereceğim. Bu gruptan farklı olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Yalvaçan günün ikinci bankosu olarak sizlere öneriyorum. Ya bana göre burada diğer safkanlara göre daha kalite. Ahmet Çelik avantajıyla bu koşuyu kazanacaktır. Ve günün ikinci bankosu olarak sizlere 1 numaralı Yalvaçan'ı öneriyorum. Günün 5. koşusu altın 5. aya 4 yukarı İngilizlere ait handikap 16 1500 kum pistte yapılacak bu koşuda.
3 at arasında geçeceğini düşünüyorum. Birincisi 2 numaralı Pastor. Son yarışları hep iyi ve bu mesafeyi çok iyi koşacağını koşuyor zaten. Çok iyi koşuyor. İkincisi 5 numaralı Buğce. Hep yarış seçilerek koşulan bu kısrak bu aralarda bu koşuda da iyi koşacaktır. Üçüncüsü de 6 numaralı Red Tornado. Son iki yarışında toparlanan bu safkan bu mesafede yine iyi koşacağını düşünüyorum. Sıralamam bu koşuda 2, 5 ve 6 olacaktır. 6. koşu ve günün ilk altının son ayağında 4 yukarı Araplara ait handikap 15 1500 kum pistte yapılacak. Bu dişilere ait bu koşuda son koşularında ilk 3 sırayı paylaşan 8 numaralı Berfun Ateşi, 9 numaralı Agri ve 4 numaralı Karabiberim yine burada geçenki yarıştaki gibi birincilik için kapışacaklardır. Bir de onlara 2 numaralı Albuneya'nın katılacağını düşünüyorum. Bu 4 safkan burası için yeterli gibi gözüküyor. Sıralamam 8, 9, 4 ve 2. İlk altılım biraz ufak oldu gibi. Yani aşağı yukarı 3.36'lık 3 lira 35 kuruş falan civarında tutuyor. İnşallah sizlere faydamız olmuştur. Herkese başarılar dilerim. Günün ikinci altılısı için de ayrı video paylaşılacaktır. Herkese bol şanslar.